İzleyelim baba. Twitch adam ne yapmış? Hoş geldin can kardeşim. Ne ikram edeyim sana diyor. Ananı sikeyim ya. Bir de yeni uyandım daha beynim de yerine gelmedi. Yemin ediyorum bak. Daha...

işte yazmışlar ya yoğurtlu marul. Bir yıl garımız. Bisiklet doğru gittin bu hayatta ya. Eko var. Abi gözlerim Eko var. Eko var. Yemin ederim. Önceden profesyonel oynamış sen Oo oynamış. bugün valayım da patlar ha. Vallahi patlar bak. Oy. sen. Yok Oy. gol gol değil gol değil gol değil. Aa. Ya. Ya amına e koyayım seni gözünü çıkayım ya. <gülüyor> <gülüyor> Niye bana böyle şey? Oğlum helal lan. Helal lan. Geçen benim bak şu an var ya çok mutlu oldum geçen. Dün mü okudum? Ondan önceki gün mü okudum? Bu Enes'te olan yayında böyle işte bir tık böyle el rehen şakası bilmem ne falan filan döndü ya aramızda. Ondan sonra bunu böyle magazinsel hani sayfalarda paylaşıyor ama paylaşma biçimi de miza olduğunu bahsetmiyor. Sanki ciddi öyle şeyler kurmuşuz falan gibi ara, aramızda. Ulan altında yorumlara baktım. Ya bir durun bir bir şey anlatıyorum be. Bu B olayını kim çıkardı? E ee, ben çıkardım. <gülüyor> <gülüyor> ya sen ruh hastasın Cyber. Bunu ben çıkardım değil mi? Doğru. Oğlum benim çıkardığım şey bana yapılır mı lan? Eee <laughs> yapılır doğru söylüyorsunuz. Ben yapıyorsam. Kuralımız da bu yani. Yapıyorsak yapılır. Aynen öyle. Karşılıklı bir ilişki gibi düşünün. Ee, ne anlatıyordum ben? <laughs> He. Baba. İnstagram yorumların altına bir baktım. Millet yazmış işte. <laughs> ya orospu. Şurada bir şey öveceğim. Bir kitle öveceğim. Kardeşlik öveceğim. Dostluk öveceğim. Gelin bu anasını siktin ya Ya Sen çete B dedikleri için kızdığın için ben de etki et ettim. Devam anladım. edebilirsin. He. Oğlum benim B sesim yok mu sende? Ya bir de, bir de senin seslerini mi alacağım tek tek? <laughs> Orası sanki hiç almıyor ya. Ben almıyorum atıyorlar. <laughs> Altına yazmışlar işte Röhle, işte Limon Tayfa kardeştir, Tmr falan filan diye. Vallahi hoşuma gitti. Vallahi bak ne zamandır yorumlara böyle Bakarım bir iki şey bulurum yani bende de oy var ha 100 tane güzel yorumun arasında iki tane şerefsiz böyle bulurum oradan yakalarım <laughs> mi de bozarım yani öyle söyleyeyim onu da ondan sonra bir baktım böyle 10 numara 5 yıldız şeyler muhabbetler dönmüş valla hoşuma gitti o durum ee, ama yeni bir olay var yeni gelen yeni gelen kardeşlerimiz Twitch'e yeni gelen işte Elren'den olsun benden olsun Vıtıcın'dan olsun Şahri'nden olsun. Ferit'lerde çok o durum yok. Ferit'lerin biraz daha harbiden efendi. <laughs> biraz daha onlar böyle abi modunda anladın mı? Rahat durun, sikmeyin belanızı falan diye böyle. Onlarda çok o durum yok da böyle bir yeni sezdiğim bir şey var. Bu olmadan bence önlemeliyiz. Ya mesela aşırı fan olma durumu. Ya takım tutar gibi yayıncı falan tutuyorlar ya. O çok kötü bir şey ya. İnanılmaz kötü yani. Mesela Pelin paylaşılıyor. Altında alakasız bir yayıncının bir şeyini yazmışlar. İşte Elren paylaşılıyor. Altında ap apayrı alakasız bir muhabbet dönmüş. Ulan bizim şey paylaşılmış. İşte bir götten möttenle ilgili bir şey paylaşılmış. Enes Batur götten klipleri. Ulan altına bir baktım. İşte şey de başladı bak. Yayın, taraftar gibi yayıncı tutuyorlar. Onu geç. Mimleri de kontrol ediyorlar. Bir de götten mimi. Hani eraylardan. Be! e, eraylardan dododan Aa. falan çıkmasına rağmen böyle altında demişler şu ekipten bu mimi de çaldılar falan filan diye. Öyle muhabbetler falan da geçmiş ki söylediği de Ahmet abi Ahmet abi kendi yayında da söylemişti ne yapalım şimdi her mimi böyle ulan bunu ilk kim yaptı bir araştıralım bir bakalım ona göre bir davran hepsinin altına eke falan mı koyalım böyle aka vıtıcın falan mı diyelim şimdi takılmayın oğlum böyle şeylere ya o kullanır o kullanır ne kadar saçma ya cik cik ne kadar saçma yani biz de biliyoruz tamam Twitch Türkiye e, mimlerinin yüzde sekseni bu kanal üzerinden dönüyor. <gülüyor> <gülüyor> tamam onun biz de farkındayız ama. <laughs> Şimdi adam buraya alıyor mesela bu sözü paylaşıyor altında ver yalsın kavga amına koy. Oğlum manyak mısınız? Kaç yaşında da gençliğinizin bağrında adamsınız ya. Valla onun için harcadığınız 10 dakikaya bile üzülürüm bak onu söyleyeyim net. Sonra var ileride kırkınızda elinizde ulan 15 yaşındaki 20 yaşındaki 10 dakikamı geri ver deseler veremezler anladın mı? Anladın mı? Bunu bilerek yaşayın yani şu hayatı ya. Bir eğlenmeye bakın bir keyfinize bakın ya. Neymiş bu böyle? Aynen öyle mim sayfalar. Nerede lan o? He? Şunu bir ben bunu daha resmi hale getiriyorum. Bunu daha resmi hale getiriyorum arkadaşlar. Nerede o? nokta Müzisyen.mims Burası artık daha aktif bir şekilde kullanılsın Hanofart'cım Bak buradaki Mimler nereden gelmiştir? Nasıl olmuştur? Başlangıcı nedir? Mimleri çıkışı var. Yeter artık Böyle <laughs> Bu sayfa kullanılsın Aynı öyle bak El erendi şaka gözlüğü Götten bak diyor mesela bu mim dodo olarak bildiğiniz Doğukan Pınar tarafından kullanılan bir kelimedir. Zamanla tüm tarafından kullanılarak bir mim haline gelmiştir. Ayrıca Anofar tarafından logosu tasarlanan bir mim chatte olarak bilinir demiş. <gülüyor> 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 Bak burada 10 numara her şey var. 55 Ferit Ali. Buyurun buyurun. El Arandis. Canlar. Zafer Ankıl. Bunu artık bu, burada genel de paylaş. Genel olanları da paylaş. Paylaştığın genel mesela atıyorum. Ahmet abilerden meme paylaşın. Adamın logosunu falan koy oraya bilsin. Herkes bundan sonra o zaman bilsin yani. Sonra lafı oluyor. Ben de izin isteyeyim. Bir muvaffakatname imzalayayım. <laughs> Ahmet abi bir sözleşme gönderim. Abi bunu bir yıl kullanabilir miyiz falan diye. Tabi tabi. <laughs> Doğru sayfanın adı Müzisyen Mimsama. Orayı Ondan bir şey olmaz ya. Buraya belirttin mi? Bir şey olmaz. İki de abi. reklamımız olmaz mı? İki de o da reklam olsun oğlum. Hani uğraşmış o kadar. Ben bugün çikolatalı simit yedim. Çok güzelmiş. Çikolatalı simit mi? Ya bu yabancı polislerin yediği yok mu? Dona an... Ben sana daha konuşmayacağım. Seydin mi lan? Ee, güzelmiş he güzelmiş ha. Donut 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 neymiş Cyber donut. Çikolatalı simit. Çikolatalı simit siktir edem anam sen öldün. Ben ama bunun ekmeği de böyle şekerli gibi oluyor ya, ben onu sevmiyorum ya. Yani. Real çikolatalı simit var ya mesela, simiti böyle yaraya ayırıyorlar, içine çikolata şey yapıyorlar, üstüne böyle yapıyorlar toz gibi. Hiç ondan yedin mi? Yok. Ben de yemedim Benim işte, peynir onu ben de... Heh, ben de peynirli o çikolatalı süper olur, onu diyecektim. Onu bir deneyelim yani. Yapılıyor mu o? daha yenmedi ama bir yapılsın harbiden, yiyelim onu bir yani. Eksbol'da <laughs> profesyonel olsan ne olur? <laughs> Sikerim seni ben bunu ne zaman yaptım şimdi? Mesela bak. Bir de böyle anlar var. Bir de böyle anlar var. Ben bunu ne zaman o hareket ne oldu da yani? Hep mi? Ananın amında. Cyber'a da bir şey demeye gelmiyor ya. <laughs>

<gülüyor> <gülüyor> Vallahi bak bugün kalktım çürkü giydim ya kalktım hani ben bu çürkü biliyorsunuz beyler çok soğuk havalarda yiyorum aleyküselam oğlum hoş geldin hani biliyor musun ben bunu nasıl havalarda yediğimi siz benden daha iyi biliyorsunuz. Aha kendi kötüsün bu. Aha aha brrr hey sexy hey sexy <laughs> Aa çok teşekkür ederim ya Boğaç. <laughs> <laughs> Kanka.

Burada şey de var. Var bu arada öyle artı 18 oyunlar da var ha. Böyle bayağı iyi dokunuyorsun, mokunuyorsun. Böyle bayağı Hadi memeye bir vuruyorsun, sallanıyor falan. Nerede onları <laughs> versene. <laughs> Böyle bayağı... <gülüyor> <gülüyor> bir de nasıl gülüyor bak bak. <gülüyor> gülüşe bak gülüşe. <laughs>

Görüşürüz. Bayram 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 bayram. Yine benim ya bak ses yine gitmiş ha benim. Ulan duydun mu? Yemin ediyorum <laughs> 2019 Cyber gibi oldum ya. Heh. 2019